Arkadaşlar iyi akşamlar. iki bin on bir yılının çıkmış sorularını hemen çok hızlı bir şekilde çözmeye çalışacağız. Umarım çalışmalarınız iyi devam ediyordur. Hemen bakalım birinci sorumuza baktığımız zaman bir öncül vermiş. Tipik bir T Y T sorusu bu arkadaşlar. Bakın Asya Hun Devleti, Göktürk, Avarlar ve Uygurlar ve As-, Avrupa Batı Hun Devleti ile ilgili bilgiler vermiş. Burada baktığımızda Museviliği kabul eden ilk Türk devletinin e, Avrupa Hunları değil biz Hazarlar olduğunu biliyoruz. Cevabımız E şıkkı olacak. Hemen ikinci sorumuza geçtiğimiz zaman arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi göçebe yaşam sürdüren Türk topluluklarından günümüze ulaşmış arkeolojik bulgulardan biri olamaz diyor. Arkadaşlar eski Türkler e, göçebe bir hayat tarzı yaşadıkları için saray kalıntıları onlarda e, bulabilmek mümkün değildir arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı da D şıkkı olacak. Üçüncü sorumuza geçtiğimiz zaman aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türklerde gök bilimi alanında bilgi birikimi olduğunu kanıtlar? Gök bilimi dediğimizde bizim aklımıza gelen yani astronomi, takvim. on iki hayvanlı Türk takvimi bunun en bariz örneğidir. A şıkkı deyip hemen geçeceğiz. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi Göktürklerde yaygın olan gök tanrı inancı ile ilgili esaslardan biri değildir diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman din adamlarına Yagbu adı verilmez. Yagbu devlet yöneticilerinin adıdır. Din adamları kimdir? Şam, Kam, Bakskı, Ozan, Şaman gibi şeyler. Cevabımız D şıkkı olacak. Geçtik. Hemen beşinci soruya geçiyoruz. Yine bir öncül sorusu, Ö S Y M'nin sevdiği en iyi sorulardan biridir. Bu, bu sorularda gerçekten e, kılçıksız soru yapıyor Ö S Y M. Baktığımız zaman <clears throat> ekberiyet sisteminin Osmanlı'dan kalma bir sistem ve güçlü olan tahta geçmesi değil, tam tersi. Olgun ve yaşı büyük olanın tahta geçmesi demektir. Cevabımız E olacak. Altıncı soruya baktığımız zaman Mısır'da kurulan ilk Türk devletini bana soruyor. Mısır'da kurulan ilk Türk devleti arkadaşlar Tolunoğulları devletidir. Ondan sonra kurulan IŞİD'lerdir. Unutmayın, Tolunoğulları Türk tarihinde eczaneyi yapan ilk Türk devletidir. Geldim yedinci soru. Cengiz Han'ın ölümünden sonra Çin'de hüküm süren ve İslamiyet'i kabul etmeyen Moğol devleti olarak bilinen İtalyan seyyah Marco Polo'nun uzun süre kaldığı ve seyahatnamesinde buradaki gözlemlerini ayrıntılarıyla anlattığı devlet aşağıdakilerden hangisidir? Hatta bunun dizisi de yapıldı arkadaşlar. Marco Polo'nun hayatını anlatan de, cevap arkadaşlar Kubilay Hanlığı olacak. Bunun dizisi de yapıldı. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Yedinci sorumuz, sekizinci sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki hangisi Timur Devleti ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar baktığımız zaman cevabımız C şıkkı olacak. Fatimilerle Timur Devleti'nin herhangi bir bağlantısı yok. Timur Devleti'ni Fatimiler yıkmamıştır. Timur Devleti kendi arasında parçalanmıştır. dokuz. Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra artan el yazması kitap üretimine paralel olarak aşağıdaki sanat dallarından hangisinin artış olduğu söylenemez? Hat, tezhip, cilt, minyatür, fresk. Arkadaşlar bunlardan fresk duvar sanatı olduğu için bunun kitaplarla herhangi bir alakası yok. Cevabımız D şıkkı.
Aşağıdaki yapılanlardan hangisi Anadolu Selçuklu ve Beylikler dönemine ait değildir? Kayseri, İstanbul, Sivas, Kayseri, Konya. Şimdi şıklara bile baktığımız zaman arkadaşlar Beyliklerin ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin İstanbul'da hiçbir işi yok. İstanbul Süleymaniye Külliyesi tabi. Kanuni Sultan Süleyman ve onun ünlü mimarı Mimar Sinan tarafından Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılmıştır. Geldim on birinci soruya. Karahanlılar döneminde Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserin Türk kültürü açısından öneminin aşağıdakiler, aşağıdakilerin hangisinden kaynaklandığı söylenemez arkadaşlar. Baktığımız zaman E şıkkı göze çarpıyor. Burada arkadaşlar mutluluk veren bilgi, kutlu bilgi anlamına gelen şey e, Divan-ı Lügat-ı Türk değil, Kutadgu Bilig'tir arkadaşlar. Cevap E şıkkı olacak. on ikinci soruya baktığımız zaman Anadolu Selçuklu ve Beylikler döneminde yaşayan Risaletül Nusiye dediği zaman arkadaşlar aklımıza hemen edebiyat derslerine Yunus Emre gelecek. Cevap A şıkkı. on üçüncü soruya bakacak olursak Osmanlı Devleti göçebe Türkmenleri yerleşik hayata geçirmek için yoğun bir çaba harcamıştır. Aşağıda Osmanlı Devleti'nin bu uygulamalarıyla, bu uygulamayla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı savunulamaz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin göçebe yaşam tarzıyla alakalı göçebelerin hayvancılıkla geçinmesini sağlamaları. Hayır, tam tersi Osmanlı bunları göçebe hayata sokmaya çalışıyor ki onlar tarımla uğraşsın ve vergi veren bir toplum haline gelsin. Cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde sarayın otoritesini yeniden arttırdığı savunulabilir? Baktığımız zaman burada arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'nın, yani bin beş yüz yirmi altı yılında ikinci Murat döneminde kaldırılan Yeniçeri Ocağı'nın sarayın otoritesini tekrar sağladığına biz şahit olabiliriz arkadaşlar. Hemen geliyoruz bir diğer sorumuza. on beşinci soruya bakacak olursak. Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyıl başlarında itibaren Avrupa mallarının Osmanlı pazarlarında rakipsiz kalması üzerine Osmanlı Devleti'nin aldığı önlemlerden biridir? İstanbul'da kapalı çarşının yapılması. Bu arkadaşlar bir önlem olarak söylenemez. Lonca Teşkilatı ile esnafın örgütlenmesinin sağlanması, malların kalite kontrol usullerinin kanunnamelerle bağlanması, bunlar zaten olan şeyler ama fabrika diye adlandırılan büyük imalatlerin, imalathanelerin açılması arkadaşlar bu Osmanlı Devleti'nin pazar kontrolünü yapmak için yaptığı girişimlerden biri olarak kabul edilebilir. on altı aşağıdaki hangisi Fatih Sultan Mehmet İstanbul Fethi için yaptığı hazırlıklardan biri değildir diyor arkadaşlar. Anadolu Hisarı yani Güzelce Hisar arkadaşlar Yıldırım Beyazıt döneminde yapılmıştır. Bunun Güzelce Hisar'ın diğer adı Anadolu Hisarı'nın Fatih Sultan Mehmet'le herhangi bir alakası yok. on yedinci soruya bakacak olursak aşağıdaki hangisi Osmanlı ordusundaki Akıncılar grubunun görevlerinden biridir arkadaşlar? Akıncılar ve Deliler, bunlar iki farklı gruptur. Bunların en temel görevi savaşta orduyu, düşman ordusunu en ön safta karşılarlar bunlar. Ve bunlar kesinlikle bekar, kimsesiz, anne babası olmayan çocuklardan yetiştirilir. Bunlardan alınır. Bunların arkadaşlar temel görevi düşman ordularına saldırmak, orduya keşif hizmetlerinde bulunmak. Cevabımız D şıkkı olacak. Aşağıdaki hangisi Osmanlı Devleti'nde vergi gelirlerinin toplanmasında belirli bir süre için açık arttırma yoluyla ihale usulüne verilen isim arkadaşlar iltizamdır deyip geçeceğiz.
Yine bir karşılaştırma sorusu arkadaşlar. Olağanüstü hallerde alınan vergi, çift bozan Müslüman olmayan erkeklerden alınan askerlik vergisi, e, toprağı bedelsiz terk etme vergisi, Müslüman üreticilerden alınan vergi. Arkadaşlar bu da Anam vergisine ait bir bilgi yok. Cevabımız E şıkkı olacak. yirminci soruya baktığımız zaman arkadaşlar yukarıdaki bilgilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde uygulanan şer'i hukukun özelliklerindendir diyor bana. Hemen öncüllerime çok hızlı bir şekilde bakmak zorundayım. Esasının Kur'an-ı Kerim ve hadislere dayanması. Evet. Esası Kur'an-ı Kerim ve hadislere dayanır. Ceza hükümlerinin içermesi. Evet. Şer'i kanun. Yüzyıllar boyu süregelen geleneklerden kaynaklanması. Hayır. Bu örfi kanundur. Cevap bir ve iki Denizli olacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin döneminde on yedinci yüzyılda yazdığı Seyahatname adlı eserle on ciltlik eseri arkadaşlar bunu hemen Evliya Çelebi olduğunu kesinlikle bileceğiz. Buna hiçbir şekilde bu soruda hataya yeri yok. Osmanlı medreseleri ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi doğru değildir? Medreselerde bugün eğitim kurumları gibi defterdara bağlıydı. Arkadaşlar medreseler defterdara değil, kazasker ve Şeyhülislam'a bağlıdır. Cevabımız A şıkkı olacak. Hemen yirmi üçe baktığımız zaman aşağıdaki gelişmelerden hangisi üçüncü Selim dönemine aittir? İlk Türk matbaasının kurulması, hendesanelerin açılması, mühendishane-i Bahri Hümayun'un açılması, Nizam-ı Cedid Ordusu'nun kurulması, ilk posta teşkilatı. Arkadaşlar buradan sadece Nizam-ı Cedid Ordusu'nun kurulması üçüncü Selim dönemine aittir. Nizam-ı Cedid, Cedid yeni demek, Nizam düzen demek, yeni düzen ordusu anlamına geliyor. Bugün halen daha e, Cedid Cadde, Cedid Sokak gibi isimler var. Günümüzde Cumhurbaşkanlığı e, Filarmoni Orkestrası olarak etkinliğini sürdüren ikinci Mahmut döneminde Giuseppe Donizetti tarafından kurulan ve çok sesli müziğin Türkiye'de yerleşmesinde öncülük eden askeri bando takımı arkadaşlar Darül Bedai diye olması lazım. Bu biraz zor bir soru ama e, direkt bilgi sorusu olduğu için bunu maalesef böyle bilmek zorundayız. Mısır Hidivi valisi İsmail Paşa'nın, bu arada Mısır'daki arkadaşlar yöneticilere biz Hidiv ünvanını veriyoruz. Bunu unutmayacağız. Mısır Hidivi İsmail Paşa'nın çalışmaları ve İngiltere ve Fransa'nın bu konudaki girişimleri sonucu bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Kızıldeniz'le Akdeniz'i birleştiren Süveyş Kanalı açılmıştır. Aşağıdaki hangisi bu durumun sonuçlarından biri değildir? Şıklara baktığımız zaman Bursa'nın Hindistan ve Pakistan bağımsız iki ayrı devlet olması bu arkadaşlar çok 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 sonra ve bizle alakasız bir olay. Cevabımız Bursa olacak. İkinci Viyana kuşatması sonrasında oluşturulan Kutsal İttifak Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında on altı yıl süren savaşlar sonunda Osmanlı askeri gücünün yetersizliği görülmüş, büyük bir toprak parçasına uğramıştır. Bu durumu yansıtan anlaşma bin altı yüz doksan dokuz Bursa Karlofça Antlaşması arkadaşlar. Bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da en fazla toprak kaybettiği antlaşmadır. Rusya birinci Petro'dan başlayarak açık denizlere inmek istemiş. Bunun için kendisine engel gördüğü Osmanlı Devleti'nin etkisiz hale getirmeye çalışmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Rusya'nın bu politikası doğrultusunda giriştiği uygulamalardan biri değildir? Osmanlı toplumundaki Ortodoks haklarının koruyuculuğunu üstlenmek, Balkanlardaki milliyetçilik akımını desteklemek. Hiç burada arkadaşlar ışıklar okumaya bile gerek yok. Berlin Antlaşması ve Bosna Hersek bu olayla hiçbir alakası yok. Bu Avusturya'yı ilgilendiren bir konu. Edirne'nin Rus yayılma siyasetiyle bir alakası yok.
Osmanlı Devleti'nde bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması'yla başlayıp bin yedi yüz otuz Patron Halil İsyanı'yla devam eden döneme Lale Devri denir arkadaşlar. Lale Devri'ni başlatan olan neymiş? bin yedi yüz on sekiz yılında imzalanan Avusturya ile Pasarofça Antlaşması'dır. Lale Devri'ni bitiren neymiş arkadaşlar? Patrona Halil İsyanı. Buradaki patrona ismi sizi yanıltmasın. Buradaki patrona isyanın patronu olduğu anlamına gelmiyor. Patrona kelimesi denizcilikte kaptandan sonraki ikinci ünvandır arkadaşlar. Yani patrona Halil dediğimiz adam bir denizcidir. Aşağıdakilerden hangisi Lale Devri'nin özelliklerinden biridir? Bulaşıcı hastalıklara karşı karantina usulünün uygulanmaya başlanması, Avrupa'da Avrupa'daki gelişmeleri yakından tanımak amacıyla yurt dışına elçiler gönderilmesi. Arkadaşlar cevabımız Bursa olacak. Bu dönemde biz Avrupa'ya ilk geçici elçimizi yollamışız. Nereye? Fransa'nın başkenti Paris'e. Kimi? Adamın adı yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Böyle geçiyor. yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Eserin adı da Seferatname. Döngel üçüncü Selim döneminde de biz Avrupa'ya ilk daimi elçimizi yolladık. Yusuf Agah Efendi arkadaşlar Londra'ya ilk daimi elçi olarak gitti. O zaman ilk geçici elçi hangi dönemdeymiş? Lale Devri. İlk daimi elçi kimin dönemindeymiş? üçüncü Selim. Unutmayacağız. Paris'e giden ilk geçici elçimiz yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Londra'ya giden üçüncü Selim dönemindeki ilk daimi elçimiz Yusuf Agah Efendi'dir arkadaşlar. Geçen yıl bu soruyu K P S S'de sordular. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde askeri amaçlarla açılan okullardan biridir arkadaşlar? Buradaki Mühendishane-i Berri Hümayun dışında diğerlerinin hepsi eğitim amaçlıdır. Biraz üniversite mantığı vardır. Ama D şıkkındaki arkadaşlar askeri okuldur. otuz. Aşağıdakilerden hangisi A B D dış politikasında Avrupa'nın kendi kıtasına karışmaması, buna karşılık kendisini de Avrupa sorunları ve diplomasisinde uzak tutması esaslarını belirlenmiştir arkadaşlar. Amerikan Başkanı Monroe'nun yayınladığı bir bildiri var. Buna biz Monroe Doktrini diyoruz. Amerika'nın Avrupa siyasetinden çekildiği bildiri olarak tarihimize geçiyor. Cevap Adana. otuz bir. Aşağıdakilerden hangisi birinci ve ikinci Dünya Savaşları arasında görülen gelişmelerden biri değildir arkadaşlar? bir ve ikinci arasında görülen bir gelişme olmayacak. Buradan Türkiye'nin Kore Savaşı'na katılması bin dokuz yüz ellili yıllar, yani ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar, cevabımız Denizli olacak. Vietnam Savaşı'nın en şiddetli dönemlerinde askere çağrılarak Kuzey Vietnamlılar bana hiçbir kötülük yapmadılar ki onlarla savaşayım diyerek ünlenen kişi arkadaşlar ünlü Müslüman boksör Muhammed Ali Clay arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyıl başlarından itibaren Rusya tarafından Ermeni nüfusu yerleştirme politikasıyla başlayan, bin dokuz yüz yirmi üçte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tarafından özerk bölge statüsü verilen ve bin dokuz yüz seksen sekizde bütün yaşanan süreçte Hocalı katliamının da yapıldığı Dağlık Karabağ aşağıdaki hangi iki devlet arasında sorun olmuştur arkadaşlar? Azerbaycan ve Ermenistan. Bakıyorum, cevap Ceyhan. Dünyada barış ve güvenliği korumak, hak ve eşitliği sağlamak, kendi kaderini belirlemek ilkeleri temelinde ülkeler arasında dostluk ilişkilerini geliştirmek, ekonomik, toplumsal, kültürel ve beşeri sorunları çözmeye, uluslararası işbirliği sağlamak amacıyla yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte kurulan ve merkezi New York'ta olan örgüt arkadaşlar Birleşmiş Milletler, cevap Edirne.
Aşağıdaki hangisi Hazar Havzası'ndan çıkarılan petrolün Ceyhan üzerinden dağıtımını sağlayan ve on bir yılda tamamlanan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattını projesini destekleyen devletlerden biri değildir? Arkadaşlar Rusya bu projeyi desteklememiştir. Cevap Bursa olacak. otuz altı. Türkiye, Irak ve İran arasında imzalanmak üzere hazırlanan metnin bin dokuz yüz otuz beş yılında Cenevre'de onaylanmasına rağmen Sadabat Paktı ancak bin dokuz yüz otuz yedi yılında imzalanmıştır. Aşağıdaki hangisi bu gecikmede etkili olan durumlardan biri değildir arkadaşlar? Afganistan, Suudi Arabistan'ın pakta alınıp alınmayacağı ile ilgili görüşmelerin sürmesi arkadaşlar. otuz altıncı sorumuzun cevabı A olacak. Burada büyük sıkıntılar yaşanmıştır. Aşağıdaki hangisi İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de kamu güvenliğini sağlamak amacıyla alınan önlemlerden biri değildir arkadaşlar? Milli Güvenlik Kurulu arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı sırasında değil, bin dokuz yüz altmışlı, bin dokuz yüz altmış bir darbesinden sonra oluşturulan bir kurumdur. Cevap Edirne. Türkiye'de bin dokuz yüz altmıştan itibaren planlı ve hızlı kalkınmayı hedefleyen yeni bir ekonomik anlayışı benimsenmiştir. Bu anlayış çerçevesinde devletin ekonomik, sosyal ve kültürel amaçlarının belirlenmesinde hükümete danışmanlık yapmak üzere kurulan kurum arkadaşlar D P T, Devlet Planlama Teşkilatı, Bursa. Aşağıdakilerden hangisi yasalarda yapılan değişikliklerle halkın yönetime katılımını arttırmaya yönelik çalışmalardan biri değildir arkadaşlar? Ee, seçim barajı koymak demek arkadaşlar katılımı arttırmaz, azaltır arkadaşlar. Cevap Denizli olacak. kırk. Sömürgeciliğe karşı halkların kendi kaderlerini belirlemek amacıyla benimseyen Asya ve Afrika'dan yirmi dört ülkenin bin dokuz yüz elli beş yılında Endonezya'da toplandığı ve sonucunda uluslararası ilişkilerde bağlantısızlık akımının ortaya çıktığı konferans arkadaşlar Endonezya'nın başkenti. Hatta Türkiye buraya Demokrat Parti döneminde Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu tarafından temsil edilerek katılmıştır. Bandung konferansı arkadaşlar günümüzde Endonezya'nın da başkenti olmuştur. Atatürk döneminde aşağıdakilerden hangisinde Balkan Antantı'nın üye devletlerin destek ve dayanışma politikalarının konunun Türkiye lehine çözümlenmesine etkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar burada aslında e, hepsi Türkiye'nin lehine ama Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde burada ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Cevap kırk bir Edirne olacak. kırk iki. Almanya'nın bin dokuz yüz kırk ikide Stalingrad yenilgisinden sonra Almanya'nın Rusya'da yenildiği biz yenilgiye Stalingrad yenilgisi diyoruz. Türkiye'nin üzerindeki baskıyı artırmak, Türkiye'nin savaşa katılmasını sağlamaya çalışmışlardır. Aşağıdaki hangisi müttefiklerce bu amaca yönelik gelişimlerden biri değildir arkadaşlar? San Francisco Konferansı Türkiye'yi ilgilendiren bir konferans değil ama Tahran, Kahire, ikinci Kahire ve Adana konferanslarında arkadaşlar Türkiye ikinci Dünya Savaşı'na zorla dahil edilmeye çalışmıştır. Hatta burada Adana'da İngiliz Başkanı Churchill'la Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İsmet İnönü bir tren vagonunda bir araya gelmiş ve işin detayları konuşulmuştur ama Türkiye ikinci Dünya Savaşı'nın dışında kalmayı başarmıştır. kırk üç aşağıdakilerden hangisinin açıklaması karşısında yanlış olarak verilmiştir arkadaşlar? Burada cevap C olacak. Perestroika petrol ihraç eden ülkeler birliği değil, ora OPEC olması gerekiyordu. Biraz uç bir soru. Böyle bir soru beklemiyoruz zaten.
Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz altmış iki bin yıllar arasında görülen bilimsel ve teknolojik gelişmelerden biri değildir? Arkadaşlar, e, radyonun yayına başlaması Türkiye'de bin dokuz yüz yirmili yıllar. O yüzden biz bunu bin dokuz yüz altmış ve yirmi arası, bin dokuz yüz altmış ve iki bin arasını alamıyoruz. iki bin on bir yılı soruları böyleydi arkadaşlar. Başka bir dersimizde iki bin on iki yılı sorularıyla karşınızda olmaya çalışacağız. İyi çalışmalar, iyi akşamlar.